Bir problemi bulmak. What's the problem? İkinci soru şey bence, how is this solved today? Yani çünkü eğer bugün o problemin şu veya bir şekilde bir çözümü yoksa o problem de yok demektir. Yani e, ben bunu biraz daha açacağım. Şimdi bizim ikinci firmada biz bu dorselerin antrepodaki nerede park edildiğini filan tespit ediyorduk. Bizden evvel bu kağıt kalemle yapılıyordu. Yani sabah beşte elinde birisi fener, parking lot'ı gezip şu, birinci yerde şu trailer var, ikincide şu dorse var, üçüncüde şu dorse vardır diye yazıp menajere götürüyordu. Yani bu da bir çözüm çünkü. Biz dedik ki ya bunları kağıt kalemle değil, bu otomatik olacak. Bilgisayara girdiğinizde zaten göreceksiniz. Yani biz bunu nasıl yaptık ama R F I D diye bir teknoloji vardı. Bu bir fırsat, bir opportunity yarattı ve o şekilde piyasaya girdik. Tamamen bir transformatif bir şekilde yaptık olayı. Bir de şey problemler var. Mesela şu anda televizyon televizyonunuz var. İşte bundan beş sene evvel aldığınız televizyonun bin seksen satırı vardı. İşte son birkaç sene evvel aldığınızın iki bin yüz altmış satırı oldu. Şimdi bir sonraki işte dört bin olacak. Belki zaman içinde bunun iki misline çıkacak. Bu var olan bir problemin daha iyi, daha ucuz, daha hızlı çözümleri. Ama fırsat ve transformatif olarak da olsa, daha hızlı, daha ucuz da olsa var olan bir problemin, var olan bir çözümünü değişik bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Onu articulate edebilmek lazım. Tamam, ben bunu değişik şekilde çözeceğim. How are you different? Yani problem var. Problem bugün şöyle çözülüyor. Ben ama bunu şu şekilde çözeceğim ve benim çözümün avantajları ve farkı şudur. O soruyu cevaplayabilmek gerekiyor. Dördüncü soru, peki ben bununla nasıl para kazanırım? Yani her fikir, her iyi fikir para kazanılacak bir fikir değil. Mesela biz dört sene evvel video is the communication means of the future dedik. Ondan emindik, o doğru çıktı. Ama biz bir startup olarak bu dikeye girip de nasıl para kazanabiliriz sorusunun cevabını ispatladığımız daha o bir, bir iki sene daha alacak. Biz şey dedik, işte Zoom bu, bu toplantıları yapıyor, biz onu yapmayalım. Bu business to business'tır. WhatsApp arkadaşlar arası, biz müşterilerin firmaları arayabileceği bir çözüm geliştireceğiz. O segmente hitap edeceğiz diye girip.